Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle bugün nostaljik bir telefon inceleyelim istedim. Herkes bu telefonu muhtemelen hatırlayacaktır. Efsane telefonlardan bir tanesi. Apple'ın ilk çıkardığı 3G S modeli. Bunun da alt iki modeli daha var. Ondan sonra biraz daha geliştirdi ve bu telefon çalışıyor arkadaşlar. Ve bu telefonun en çok sevdiğim yönü şu ki <clears throat> şu anki mevcut iPhone'larda şu yukarıdan açma kapama düğmesi yok. Gördüğünüz gibi açılıyor. Yani çalışan bir cihaz ve şu an kullanılsa sadece arama olarak herhangi bir sorun yaratmaz. Şarjını doldurdum, şarj alıyor. Şarj aleti de gördüğünüz zaman hatırlayacaksınız arkadaşlar. Bu şekilde takılıyor. Bakın. Bir saniye, doğru mu takıyoruz? Çok geniş bir şarj aleti var. Evet. Şarj aleti bu şekilde arkadaşlar. Ama sesi özlemişsinizdir. Açılma kapanma sesini özlemişsinizdir. Tuşları aktif bir şekilde çalışmakta. Kamerası bakın bu şekilde açılıyor. Hatırladınız mı arkadaşlar? Yani efsane ya. Ya bakar mısınız şuna? Fotoğrafı çektik, attık. Açıyoruz. Ve şu an yani enteresan bir şekilde yani aslında telefonun çıkış tarihi 2009. Yani 2009 yılında çıkmış bir telefonun hızı ve şu an çalışılıyor biliyor olması, sadece telefon olarak kullanılabiliyor olması ve kasasının hala, evet, kullanıma bağlı çizikler var. Bu kullanılmış bir telefon. Biz bu telefonu kullandık zamanında. Ama yani bakın hatta şurası bile ince bir çatlağı var. Buna rağmen ne pilinde bir sıkıntı var, ne ekranı kırıldı, ne ekranında sıkıntısı var. Mesajlaşma uygulamalarına giriş yapabiliyoruz. Mesaj oluşturabiliyoruz. Görüyorsunuz bakın şimdi tıklayacağım. Biraz daha tabii ki de yavaş. Yani gayet güzel bir şekilde yazma konusunda da aktif ve hızlı bir şekilde çalışıyor. Sonra gelelim. Size ben bir zil seslerini dinletmek istiyorum. Şu mikrofonumu da yanıma alayım. Daha net duymanız için. Arkadaşlar şu zil seslerine bir bakalım ya. Çok enteresan. Ben bu telefonu aldığımda çok duygulandım. Arşivden çıkardığımda çok duygulandım. Hatta şöyle size biraz daha yakınlaştırmak istiyorum. Şöyle biraz daha ortalayalım ekranımızı. Kendi Wi-Fi ağıma bağladım arkadaşlar. Buradan seslere giriyoruz. Titreşimimiz var. Bakın.
Mükemmel ya. Çalarken titremesin. Zil seslerimizi şöyle bir ilk baştan şöyle bir duyalım. Nasıl? Timba. Telif yememek için sesleri çok aktif bir şekilde göstermeyeceğim size. Bu kadar yeteceğini düşünüyorum. Ve ya şu tuş var ya, şu tuş. Açma kapama tuşu. Elde tutuş hissiyatı. Bastık. Kapandı. Yani birazcık kamerayı uzaklaştırayım arkadaşlar. Şöyle. Daha net bir şekilde görmeniz için. Bunu hatta yakama takayım. Arkadaşlar, telefonla ilgili teknik bilgi vereyim ama komiğinize gidebilir. Artık tabii teknolojinin ne kadar çok geliştiğini düşünün arkadaşlar. Yani ekran parlaklığı şu an en aktifte, en yukarıda. Mail, Safari, yani Safari'ye de giriş yapamıyoruz. Safari'ye giriş yaptığımızda ise tarayıcınızı güncelleyin diyor bize. App Store'a girdiğimizde ise App Store artık bu telefonu ben açmıyorum. <laughs> Ben bunu unuttum diyor arkadaşlar. 2009 yılında çıkmış arkadaşlar. Yani şöyle, telefonumuzun çıkış tarihi iPhone 3GS'in 8 Haziran 2009 yılında San Francisco'da Apple etkinliğinde tanıtıldı. 19 Haziran 2009 yılında da ABD, Kanada ve Avrupa'nın bazı ülkelerinde piyasaya sürüldü. Eylül 2012'de de üretimi durduruldu. Yani aşağı yukarı bir hesap yaparsak 2009, 2010, 2011, 2012, yani 4 yıllık bir zaman diliminde telefonu kullanmamıza izin vermişler. Tabii 4 yıldan sonra da güvenlik güncelleştirmeleri de almışlar. Yani kısacası Apple ilk çıkardığı telefonlarda bile 5-6 yıl, 7 yıl sorunsuz kullanma hakkı veriyor. Apple'ın bu yönünü seviyoruz. Bir de şöyle düşünün. Hangi modelin ilk çıkardığı telefonlar halen bu şekilde aktif? Şuraya bakar mısınız? Yani ekran şu anda benim gözüme net geliyor. Kötü değil. Kapattım. Şöyle bastığımız zaman hatırlıyorsunuz değil mi? Bu şekilde açılıyordu.
Bu telefonda iOS 3.0, yani iOS'un ilk işletim sistemi 3.0 ve iOS'un son 6.6, yani şöyle söyleyeyim, iOS 6.1.6 son yazılımında güncelleme desteğini kesmiş Apple bundan. 600 MHz ARM Cortex A8 işlemcisi var. Grafik işlemci tarafında ise PowerVR SGX 535 bulunuyor bu cihazda arkadaşlar. 256 MB SDRAM var arkadaşlar. 256 MB yalnız. Depolamamız ise 8 GB, 16 GB ve 32 GB olarak bu modelde belirtmişler. Bu videoyu çok uzun tutmayacağım. Elimdeki telefon 8 GB modeli. Hatta şuradan size göstereyim. Genelden girdiğimiz zaman, hakkındaya girdiğimiz zaman, evet, 6.9 GB kapasitemizin olduğunu söylüyor. İçinde yüklü uygulamalar da var. Kendi orijinal uygulamaları da var. Ekran 3.5 inç TFT 320 480 piksel ve 165 ppi yoğunluğunda bir ekranı var. Arka kameramız şurada gördüğünüz gibi tek bir tane kameramız var. 3 megapiksel otomatik odaklama ve 480p video çekme özelliğine sahip. O zaman yüz tanıma yoktu 2009 yılında. Ön kameramız bu sebepten dolayı yok. Batarya tarafına geldiğimizde ise 1219 mAh Lion çıkarılamaz bir bataryası var. O zaman yekpare gövde içerisine bataryanın çıkarılamayacağı modellerin çıktığı yıllar 2009 demek ki ilk yapanlardan da Apple, bunu biliyorsunuz. Ama 1219 mAh Lion batarya aslında bize o günde günleri, o günün şartlarında bir günü çıkartıyordu. Ama tabii o zamanlarda çok yoğun sosyal medya, video çekme gibi alışkanlıklarımız olmadığı için telefon bize yetiyordu. Küçük, ergonomik, sağlam. Yani bunda tamamen bir yenilik var, bir araştırma var. Şu şarj girişine bakar mısınız arkadaşlar? Yani şu şarj girişinde bile çok yoğun bir işçilik var. Şimdiki gibi Type-C sadece ufacık bir kablodan ibaret değil. Gerçekten emek verilerek üretilmiş bir telefon olduğunu düşünüyorum. Bağlantı tarafına Wi-Fi 802.11, Bluetooth 2.1 GPS ağıyla bağlanıyor. Ağ desteğimizde GSM HSPDA 7.2 megabit indirme gücüne sahip bir ağ desteği var arkadaşlar. Ne kadar düşük değil mi? Yani bir nostaljiye gittiğimizde boyutlarımız ise 115.5'a 62.1 çarpı 12.3 milim boyutlarında. Yani 115.5'a 62.5'a 12.3 milim. 12.3 milim kalınlığında bir cihaz. 135 gram ağırlığında. Renkleri ise biliyorsunuz, hatırlarsanız bu renkler sadece siyah ve beyaz çıktı. Başka da yok.
Bu S serisi, S serisinin de yanında 3G'nin yanına S'i koymaları hız, daha hızlı. 3 modelinden daha hızlı olduğunu söylemek için çıkardıkları bir modeldi. Gördüğünüz gibi yani yerleri değiştirebiliyoruz. Bakar mısınız ya? Yani bunu alalım, buraya koyalım. Ya mükemmel. Buna bastığımız zaman duruyor. Ayarlar. Tabii yani ekran 2009 yılına göre kötü diyebilir miyiz arkadaşlar Allah aşkına? Yani siz karar verin. Siz yorumlarda belirtin. 3G'ye göre tabii daha hızlı bir işlemci vardı grafik performans açısından. Video kaydı yapabilen bir kameraydı. O zaman video kaydı yapabilen kamera olması tabii çok artı ve ses getiren bir özellikti. Sesli kontrol özelliği vardı ve geliştirilmiş veri indirme hızı HSP'de 7.2 megabit. Şimdi artık 1000 megabitleri konuşuyoruz. Hatta daha yükseklerini konuşacağız. Yani kısacası arkadaşlar bu model Apple'ın mobil cihazındaki performans artışını simgeleyen ilk S takılı iPhone olarak piyasaya sürüldü. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. TeknoMatrix kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı paylaşmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Teknomatrix'te kalın. Hoşça kalın.